Evet değerli Taha Emlak izleyicileri, sevgili YouTube takipçileri, neredeyiz bugün? Çanakkale'deyiz, Yenice'deyiz, Kaz Dağları'ndayız. Yenice Sarıçayır Mahallesi'ndeyiz. Yenice'ye yirmi yirmi beş kilometre, Gönen'e otuz otuz beş kilometre mesafede güzel bir konumdayız. dört yüz rakımlı bir köydeyiz. Bakkalı var, ulaşım sorunu yok. Burada bin metrekare samanlık var. Tapuda samanlık geçiyor. Tamamı imarın içinde. Hemen zaten elektrik direği burada, bakın direkt gidiyor. E, e, elektrik su alabileceğiniz imarlı bir yer burası. İkiye bölünebilir. Şu anda e, biz ifraza böldürme için verdik ama istiyorsanız tek de verebiliriz. bin metrekare imarlı yer. Tapuda sa- e, samanlık ve arsası geçiyor. Bakın arkadaşlar. <clears throat> Buraya, buradan bir beş altı metre cephesi var. Aşağıdan otuz metre cephesi var e, yere. Nereden gireceğiz buraya şimdi?
Buraya gel gel, kapı porta var ya.
O porta şeye öbür tarafa ait. Bakın arkadaşlar, bu samanlık bize ait. Hele ufak baş hayvan bakmışlar. Evet arkadaşlar, dokuz yüz doksan dokuz metre santim, tam bin, bin metrekare yani yer burası. Tapuda dokuz yüz doksan dokuz nokta doksan sekiz santim geçiyor. Bakın samanlığımız bu. Taş duvarı varmış, şeyi varmış bakın. Yanına gelince yerimiz burası. Burada ağaçlar falan vardı. Onları kesmişler. Biraz traktörle şey yaptığı için yer biraz şey yapmış ama yer aslında çok güzel. Manzarası harika. bin metrekare yer ikiye bölünebiliyor. beş yüz metrekare olmak üzere iki arsa.
Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın. Yan tarafa meyve bahçesi yapmışlar. Orman köyü buralar. Köyün bakkalı var. Ulaşım sorunu yok. Bakın yol bu şekilde. Elektrik direği hemen orada bakın. Elektrik var. Hiçbir sorunu yok. bin metrekare ikiye bölebilirsiniz. İki arkadaş alabilirsiniz. Buraya sahip olmak istiyorsanız bizimle iletişime geçiniz. Telefon numaralarımız sıfır beş yüz otuz iki yedi yüz altmış yedi sıfır beş sıfır beş. Ben Halim Yetkin. sıfır beş yüz otuz altı dokuz yüz otuz otuz iki seksen iki Türkiye Yetkin. Videolarımızı beğenmeyi, yorum atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bizi Instagram Taha Emlak kanalına ta takip edebilirsiniz. Hepsi Emlak'tan takip edebilirsiniz. Sahibinden nokta com'dan takip edebilirsiniz. Ve Gönen YouTube kanalından takip edebilirsiniz. Abone olabilirsiniz. Buraya, burayı kaçırmayın arkadaşlar. Kaz Dağları'nda bin metrekare arsa. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, Allah'a emanet olun.